Global Gol Türkiye Futbol Oscar'ları ödül töreni için İskenderun'a gelen Kanal T Santrafor ekibi ve ünlü spor yazarları İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyarette bulundu.
Murat bu protokolde oturuyor. Bunlar bize gidiyor yandaki bir yerde oturuyor.
İskenderun Gençler Birliği Spor Kulübü Başkanı Muhsin Cerrahoğlu'nun futsal takımlarının tanıtımı için organize ettiği etkinlik öncesi basın mensuplarıyla bir araya gelen spor yazarları İskenderunspor için halkı sağduyuya davet etti. Gerçekleşen ziyarete Kanal T Spor Müdürü ve Genel Yayın Yönetmeni Başar Büyükkol, UEFA Resmi Spor Menajeri Cihangir Güney, spor yorumcuları Kemal Özcanlı, Orhan Zeki Ak, Behçet Özen, Süper Lig Antrenörü Güvenç Kurtar, Galatasaraylı eski futbolcu Mehmet Gönül Açar ile İskenderunspor'un eski yıldızlarından Senai Kara katıldı.
Kendi bugüne kadarki projelerin içinde olan Anadolu'dan yayınlar yapma düşüncesini ilk İskenderun'da gerçekleştirmek istedik.
Çok
Onun da nedeni geçen dönem geldiğimizde bir iki ay önceki programdaki İskenderun benim hemşerilerim. Ben İskenderunluyum. İskenderun'da doğdum, büyüdüm. Sevgili Behçet Hocam İskenderun'un yetiştirdiği ünlü futbolculardan, teknik adamlardan bir tanesi.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti 2. Başkanı Rızkullah Terbiyeli'nin Gazeteciler Cemiyeti'nde karşıladığı ünlü spor yazarları basın mensupları ile tanışıp İskenderunspor'un geleceği hakkında fikir alışverişinde bulundular.
için gelmişsiniz. Bazı programları yapacaksınız televizyon arkadaşlarımız. Bu arada bizi de ziyaret etmenizden dolayı çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Buradaki konularla ilgili bize açıklamalar yaparsanız basın arkadaşlarımız da bu haberleri yayınlamak için sabırsızlıkla bekliyorlar tahmin ediyorum. Çünkü epey oldu, saat 10.30'dan beri bekleniyorsunuz. Bir şey
Olmaktan çok mutluyuz. Ama programla ilgili arkadaşlar şeye versin.
Ben söyleyeyim isterseniz. Yani başkanım, daha önce bir sevgili Muhsin Başkanımın girişimiyle gene bir seminere, panele gelmiştik. O panelde ortak sevgili Sabahattin Uygun Bey kardeşimizin da desteğiyle buradaki o panelden sonra bir karar aldık. Gerçi bizim televizyonumuzun Kanal T televizyonun spor müdürü sevgili Başar Büyükkol'un kendi bugüne kadarki projelerin içinde olan Anadolu'dan yayınlar yapma düşüncesini ilk İskenderun'da gerçekleştirmek istedik.
çok.
Onun da nedeni geçen dönem geldiğimizde bir iki ay önceki programdaki İskenderun benim hemşerilerim. Ben İskenderunluyum. İskenderun'da doğdum, büyüdüm. Sevgili Behçet Hocam İskenderun'un yetiştirdiği ünlü futbolculardan, teknik adamlardan bir tanesi. Yani bizler İskenderun'da olmaktan gurur ve mutluluk duyarak geldik. Tabii ki buna gelmemizin en büyük nedeni ben ve Behçet Hocam'ın İskenderun'dan ziyade İskenderunluların sevgili Sabahattin Uygun ve sevgili Muhsin Cerrahoğlu nezdindeki misafirperverlikleridir.
Ondan dolayı buradayız. İskenderun'a biraz genelde amacımız spor alanında İskenderun'a neler yapabiliriz? Sevgili belediye başkan adaylarımızdan, sevgili siyasetçilerimizden, tabii ki sevgili basın mensubu kardeşlerimizden İskenderun'la ilgili nasıl bir destek alabiliriz? Nasıl bir halkı harekete geçirebiliriz? Bunun önlemleri için geldik. Sevgili Başar Büyükkol bununla ilgili gerekli çalışmaları falan hepsini yaptı. Yarın saat 22.30'da belediyenin bu üçüncü herhalde sosyal tesisiymiş değil mi Cuma? Yani orada bir program olacak. Halka da açık. Yani derdi olan, sıkıntısı olan, orada konuşmak isteyen, benim de böyle böyle bir sorun var demek isteyen herkese de kapımız açık. Onu sağ olsun Başar Bey. Bu sefer bir siyaset meydanı tarzında bir program oldu. Başarılı olabiliriz. Umarız, çünkü gençliğimiz her geçen gün kötüye gidiyor. Bilgisayar gençliği oldu. Her geçen gün teknoloji gençliği oldu. Bir zamanlar burada dün ASKF'den bir kardeşimiz vardı. Sevgili Yıldırım kardeşimiz anlatırken ben üzüldüm. Yani 22-23 tane amatör takımdan 7 tane amatör takıma düşmüşüz. Yani ilgisizlik diz boyu. Bu insanlar deplasmana gidiyor, geliyor. Eskiden biz İskenderunspor'un, tabii Behçet abi benden 3-4 sene önce, eskiden İskenderunspor dışarıdan çok oyuncu alırken içeriden de bir sürü oyuncular yetiştiriyordu. Yani Samet Aybabalar, Durmuş Ali Çolaklar, Behçet Özenler, Recep Altunlar, Mehmet Kurtlar, sonraki dönemde Ender Tıraşlar, Yusuf Tokaçlar, Nihat Tümkayalar, Yılmaz Ballar, bir sonraki dönemde Mehmet Çoğumlar, İsmail Köybaşılar, ondan sonra Selçuk İnanlar. Yani burada bir potansiyel var hocam. Burada bir değer var ama bu değeri ortaya çıkartmak adına da biz bir çaba sarf ediyoruz. Umarız ki biz bu çabada başarılı oluruz. Halk biraz kendine gelir, silkelenir. Çünkü siyaset, spor bir arada olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama siyaseti spora alet değil de destek anlamında, burada özveri anlamında siyasetin ve basının çok önemli yeri var. Umarız başarılı oluruz. Bu alanda da bizi misafir ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizle beraber olmaktan da mutluluk duyuyoruz. Buyurun Behçet abi.
Ben bununla ilgili siz de hatırlarsınız 1980'lerde biz altyapıdan çıkarken çocukların heyecanla bir İskenderun stadına gidişi vardı. Biz o zamanlarda işte biz İskenderunspor formasını giyeceğiz diye o heyecanı, o coşkuyu böyle içimizde çok fazla hissederdik. Ne yazık ki şu geldiğimiz dönemde kaç yıl geçmiş, 30 sene geçmiş ve biz maalesef dışarıdan üzülerek izliyoruz. İskenderunspor'un sporla ilgili bulunduğu konum nerelerde onu biz burada bunu işte Güvenç Hocam teveccüh gösterdi.
Yerler.
Biz de İskenderun olunca, duyunca biz tabii seve seve bir coşkuyla ekibimiz de Santrafor ekibiyle beraber geldik. Senay abi sağ olsun bizi kırmadı, o efsane golcülerimizden Senay abi.
Efsane oyuncu. Sevgili Mehmet Gönül Açar.
Hep Mehmet Gönül Açar Galatasaray'dan. Dediğimiz gibi biz burada belki hani bir şeylerin bir başlangıcı olur, vesile oluruz diye memleketimiz için, İskenderunspor için, İskenderunlu gençler için ne yapabiliriz? Biz bu amaçla buradayız. İnşallah bir şeylerin bir başlangıcı olur, bir ses getiririz.
Ya bu amaçla biz buradayız.
İnşallah. Teşekkür.
Global Gol Türkiye Futbol Oscar'ları ödül töreninin İskenderun'da yapılacak olmasının mutluluk verici olduğunu söyleyen Terbiyeli, gerçekleşecek olan organizasyonun İskenderun'un tanıtımı açısından önemli olduğunu söyledi.
O heyecanın tekrar İskenderun'a gelmesini istiyoruz basın olarak. Ve bunun mücadelesini yapıyoruz ama tabii iş adamlarımızdan fazla bir destek görülmüyor gibi geliyor bana. Bugün Antakya ile İskenderun'u mukayese ederseniz eskiden İskenderun Antakya'ya çok fark atıyordu.
Bunları dile getireceğiz.